Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Ve işte Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Winx Club ışıldarız biz sihirli bir pırıltıyla. Yeni maceralar, sihirli arkadaşlar, kalbimiz heyecan dolar. Biz birlikteyken Winx Club gücü bizimle, kanatlarında ışıltılar. Şimdi gökyüzünde uçalım seninle, kalplerimiz alevlenir biz birlikteyken.
Dünyada Musa Banshee'yi mağlup etti ve Winx yeniden Matt'i aramaya başladı. Ama Rüyalar Alemi Perisi bir kez daha yardım istedi. Üç deniz kızı dünyaya kaçmıştı ve başları derde girmeden durdurulmaları gerekiyordu. Moda okulu heyecanı.
Ne yapabiliriz?
Bu yaratıklar asla pes etmeyecek.
Dönüşmemiz gerek.
Yardım edin!
Ha?
Hayır, imdat!
Dövüşmek mi istiyorsunuz? Peki o zaman. Ama bir zombiyle dövüşmek zorundasınız. Dönüş! Neden işe yaramıyor?
Musa, doğru yerde olduğumuzdan emin misin?
Matt bir ressam değil mi? Yaratıcı mobilyalar, tuvaller, öyle görünüyor.
Nereye gittiğini öğrenmeye çalışalım.
Dün gece gözümü bile kırpmadım. Ah, neydi o öyle? Bir dakika. Neler oluyor? Matt? Ah. Berbat bir yemek zevki. Ha? Ah. Parşömen, kaleidoskop. Peki okuduğu şey ne? Ah! Buldum. Moda okuluna gitmiş.
Ha? Bunu nereden anladın?
<laughs> Bir ışık parlamasında gördüm. Az önce yeni bir Onirix gücümü keşfettim.
<laughs> Stella, sürprizlerle dolusun. Winx, neden bekliyoruz? Hadi gidelim artık. Ha?
Var olmayan ülkenin yardımına ihtiyacı var. Büyük bir tehlike söz konusu.
Rüyalar alemi perisi. Biz Peter Pan'in oğlunu arıyoruz. Ve nerede olduğunu biliyoruz.
Hemen gelmeniz gerekiyor. Yoksa kayıp büyük yok olacak.
Ah, şu anda gidemeyiz. Matt'i bulmamıza 4 çatı mesafesi uzaklıktayız.
Ama rüyalar aleminin başı dertte.
Uygun olan kesinlikle bu değil ama yeniden iki gruba ayrılmalıyız. Stella, sen Aisha ve Tecna ile Matt'i bulmaya git. Musa, Flora ve ben de rüyalar alemine gideceğiz. Hadi kızlar, Onirix dönüşümü.
Onirix, Onirix, Winx Club hadi göreve hazırlan. Sakın vazgeçme, gücün yanında hayallerin ötesinde. Zamanla yarış bu. Aç kanatlarını uçmaya başla. Gücümüze kimse karşı koyamaz. Yenilmez dayanılmaz, sihrimiz ışıldar. Onirix.
Musa, süpersonik işitme duyunu kullan. Bakalım başı dertte olan kimse var mı?
İmdat! Aa! Hah.
Onları duyuyorum. Şu taraftan.
Hayranlarımızın bizden imza ve şarkı istememesi için gizlenmemiz gerekiyor.
Belki de bizi tanımazlar.
Aha, hiç sanmıyorum. Ama merak etmeyin, bize gerekenin ne olduğunu biliyorum. Evet, nasıl buldunuz?
Bunun işe yarayacağından emin misin? İlgiyi daha fazla üzerimize çekermiş gibi göründü de.
Bu tarz 1940'lı yıllarda modaymış. Bu yüzden şu anda buna retro şıklık diyebiliriz.
Bence Stella şıklığı adını verebiliriz. Söylesene. Benimle gerçekten modayı tartışmak ister misin? Söylesene. Beni takip edin.
Oo, sahi mi?
Oh.
Evet, bak.
Hı?
Vay canına.
Onu yemeğe davet et.
Yemek fazla erken olur.
Alabilir miyim?
Ha?
Okul sonrası Le Cafe'de bir aperatif.
Aa. Aa, evet dedi. Merci.
Yardım edebildiğime sevindim. Hı? Okulun ilk günü mü? Merak etme, hoşuna gidecek, müthiş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Vay canına Stella, insanlarla aran çok iyi.
Herkese kendini iyi hissettiriyorsun. Çok etkilendim.
O kadar zor değil. Sadece ruh hallerini anlamak için yüzlerine bakmam yeterli oluyor.
Ama ben asıl sorunlarının bunlar olduğunu düşünmüyorum.
Ha? Ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey. Sadece yanından bir kez geçerek insanların ruh halini anlayamayacağını söylüyorum.
Yani yüzeysel olduğumu mu söylüyorsun?
Sakin ol Stella. Daha önemli şeylere odaklanalım. Mesela Matt'i bulalım.
Ben önemli şeylere odaklanıyorum zaten.
Aa,
Hem madem bu kadar zekisiniz neden gidip Matt'i kendiniz bulmuyorsunuz?
Bu benim mavi koleksiyonuma ait. Hem renk hem de tarz olarak mavi.
Buna bayıldım Sophie.
Aha, ben de bayıldım Nadine.
Stella, senin burada ne işin var?
Ah, kısa bir Paris turu. Çizim, renkler, kesim. Hepsi kesinlikle mükemmel.
<laughs> Teşekkür ederim. Herkes çok beğenmişe benziyor. Kendini beğenmiş Matt dışında tabii.
Matt mi? Onu tanıyor musun?
Aynı moda sınıfındayız.
O tam bir palavracı.
Herkesten daha iyi olduğunu düşünüyor. Sürekli şov yapma peşinde.
Henüz bitmiş sayılmaz. O yıldız yeterince parlak değil bence.
Hmm.
Çok daha iyi. Ne müthiş bir fikir. Benim çiçeğim nerede? Onu isteyeli tam bir saat oldu. Bu nedir böyle?
Gül?
Ben burada yepyeni bir sevgi vizyonu yaratmaya çalışıyorum ve sen buraya elinde bir gülle mi geliyorsun? Ben bunu istiyorum.
Ha?
Bu çok küçük. Bu çok büyük. Çok beyaz. Çok çiçekli. Çok yapraklı bu.
Devam edebilir miyiz lütfen? Biliyorsun bu dünyanın en rahat bekleme pozisyonu değil.
Şşş, sessiz ol. Deha iş başında. Bize gereken ne biliyorum? Bir kalkan. Ne şahane bir fikir. Durun. Müthiş bir fikir. Müthiş bir fikir.
Bir tane daha mı?
Konunun uzmanı değilim ama bu tam bir felakete benziyor.
Aynı fikirdeyim. Ha?
İyi görünüyorsun.
<laughs>
Ha? Neler oluyor? Ha? Herkes ortadan kayboluyor.
<laughs> Eğlence zamanı Stella.
Kimse yok mu? Aisha, Tecna. Ha? Sen de kimsin?
Senin ezeli düşmanınım.
Ha?
Obscura.
Onları kurtarmamız gerekiyor. Ah! Bu bölge kapanları sandığımdan daha güçlüymüş.
Bir de ben deneyeyim.
Belki gölgeleri dönüştürebilirim.
Sihrimiz onları etkilemiyor.
Korsanlara zarar vermeden gölge kapanlarını açmanın bir yolu olması gerek.
Sesi çok yüksek.
Stella'nın sesi çok yüksek. Yüksek sesle çalan bir müzikte kulağında tıpa bile olsa o cırtlak sesini duyabilirsin. <laughs> Geveze.
Stella hiç komik biri değil.
Stella bir espri yapar ama ondan başka gülen olmaz.
Ha?
Ve gülseler bile şakaya değil ona gülerler. <laughs>
O ümitsiz bir vaka.
Bu ezikten kurtulmak için her şeyi yaparız ama zavallı bir köpek yavrusu gibi peşimizden gelir. Ezik, kaybol.
Çirkin. Sıkıcı.
Kimse beni sevmiyor. Çok yalnızım. Beni takip edin. Ah. Ha? Ah.
Evet, bak.
Ha? Ah. Ha. Hmm.
Ya, hey, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hmm. Ah. <laughs> Okulun ilk günü mü? Merak etme, hoşuna gidecek. Müthiş görünüyorsun.
Ah, teşekkür ederim. Evet, artık çok daha iyi hissediyorum.
Ah. Hmm.
Olaylara yüzeysel bakıyorsun.
Başkalarına yardım ettiğini sanıyorsun ama bunu sadece kendin için yapıyorsun.
Madem bu kadar zekisiniz, neden bunu tek başınıza yapmıyorsunuz? Ah, hayır, hayır, ne yaptım ben? Aisha, Tecna! Geri dönün.
Ne yazık ki eğlence bitti.
O en çok korktuğu şey tarafından yenilgiye uğrayarak yapayalnız kaldı.
Kimsenin onu sevmediği düşüncesiyle <laughs> kendi kendine zarar verecek.
Stella, ağlama. En zor anlarımızı nasıl atlattığımızı hatırlıyor musun? Ama artık yapayalnızım. Biz asla yalnız kalmayız, dostlarımız var. Ama ben onları kaçırdım. Her zaman yanımızda olacaklarını gayet iyi biliyorsun. Gerçek dostlar bunun için vardır. <laughs>
Vay canına Stella, insanlarla aran çok iyi.
Herkese kendini iyi hissettiriyorsun. Çok etkilendim.
Ha? Ha? Hayır. Nasıl? Böyle bir şey nasıl olur?
Dostlarım, onlar benim ışığım.
Ha?
Ha? Onlar her zaman benim bir parçam olacak.
Ha? Aha. Hayır!
Ha? Ha?
Ha.
Ha. <laughs> Vay canına. Bu hala bir kabus mu yoksa gerçeğe mi döndük?
Ceket olsun mu yoksa olmasın mı?
<laughs> Olsun. <laughs>
Ha? Hı?
Biraz daha samimi olun. Siz birbirinize aşıksınız. Tamam mı?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Hadi gel. Gidip Matt'le konuşalım.
Siz kesinlikle harikasınız.
Stella, neler oluyor?
Bana inandınız ve beni kurtaran da bu oldu. Bundan böyle sizi daima dinleyeceğim ve daima yanınızda olacağım, söz veriyorum. Benden nefret etmiyorsunuz değil mi?
Ne diyorsun sen? Sen daima bizim sevgili Stella'mız olacaksın.
<laughs> Sizi
Ha?
seviyorum kızlar. Aa, bu arada bilin bakalım ne oldu? Ezeli düşmanımı alt ettim.
Yani az önce olanlar rüya değil miydi?
Hayır. Aslına bakarsan bütün bu olanlar bir kabustu. <laughs>
Matt nerede? Nereye gitti?
Ne?
Hey sen! Dur!
Eylem zamanı.
Arayı kapatıyoruz. Stella, birlikte çarpışıp onu çatıdan düşürelim. Tecna, sen Matt'in peşinden git ve onu geri getir.
Anlaşıldı.
Ben hazırım.
Sadece illüzyonmuş. Aa! Aisha, Stella.
Nereye gitti?
Onu görmüyorum.
Kayboldu.
İşte sihirli muhteşem Winx dünyası. Birlikte sihri yaşayalım. Ellerimi tut, kalbini dinle. Uçalım seninle. İşte sihirli muhteşem Winx dünyası. Burada hayat seninle güzel. Her zaman biz birlikteyiz. Sihirli periler Winx.